Hazır mısın?
Hazırım.
Biri de beğenmiştin. Bir verdiğini, orada asıl büyük sıkıntı var.
Biri beğensem de dedim ya, milföyün içi şeyli.
Evet, iç harcını beğenmiştin.
Evet, aynı iç harcı.
Ama öyle bir verecek kadar da kötü yorumlar yapmamıştık.
Ama mecbur biri vermek zorundayım ya birine.
Haklısın. Tut kenarlarından. 5 puan acaba Yeşim'e mi gitti, kendi gelinimize mi? Günün en yüksek puanını kayınvalidemizden kapan gelinimiz Merve mi Yeşim mi? Aç da görelim. Yeşim.
Afiyet olsun.
Aç. Dağıttık puanları.
Açmayayım, açmayayım, görmeyeyim.
Ha?
Görmeyeyim, boş ver.
Geç.
Aşçı kadın ya, biliyor ya, lezzeti biliyor.
Aşçı kadın biliyor. Beğendi, beğendi, beğendi. Güzel dedin, ettin, tuttun. Yine beni bulamadın. Neden acaba? Hadi bugünkü bahaneni de söyle.
Ne bileyim Merve'ye bulamıyorum, ne dedim ben? Ben anlamadım ki ya, bilmiyorum.
Neden bulamıyorsun?
Merve güzel yapar diye ben eminim.
Senin bence... Bak sen var ya.
Sen açıldın dedim, gerçekten eminim ya, bu Merve diyorum.
Ama beğendin zaten tabağı.
Ama olmuyor.
Tabağı beğendin zaten. Güzel dedin sen o tabağa. Hani kötü bir yorum hatırlamıyorum arkadaşlar. Siz hatırlıyor musunuz o tabakla ilgili? Gerçekten kötü bir yorum yapmadı.
Kızarmışlığı açısından kızarmamış dedi.
Sadece onu dedi, biraz da sosu ekşi dedi. Sonra bütün sosları aynı şekilde ekşi dedi.
Sosları hepsi aynı.
Nesi olmamış o zaman? İçi güzel, harmanlanması güzel, lezzeti güzel. Benlik bir sorun yok. Bence senin ağzınla, damak tadınla ilgili bir sorunun var. Sen buraya benimle birlikte yarışmaya değil, benimle savaşmaya gelmişsin. Ben sana artık gerçekten bir şey söyleyemiyorum.
Ne yapayım Merve ya?
Gerçekten ben kendim yarışayım. Bak gerçekten hani bu yarışmanın konsepti değişiyorsa eğer ben kendim yarışayım.
Kızım ne yapayım ya? Olmuyor işte, olmuyor.
Valla Türkan Hanım bence doğru olanı yaptı. Bak dedi ki ilk zamanlar çok güvenmiyordum, artık eminim diyor. Hani sen tabak çıkarabilirsin diye düşündüm diyor. Bak ağzıyla söyledi. Ha tamam bir, tamam.
Tabağıma kötü demedi zaten.
Zaten çıkarmış Yeşim, zaten çıkarmış ama ben bulamıyorum işte.
Bak bir vermeseydi de 5 vereceği tabak o değildi ama. Bu da bir gerçek.
Sen de değildin.
Hani 3. Yani
Ben Hatice'ye verir diye düşünüyordum mesela.
ama onun da milföyünü beğenmedi. Benim hem içini beğendi hem milföyünü beğendi. Senin tabağının kıymalar topak. Milföyünü beğenmedi ama lezzet olarak...
Sen yorumlama, kendisi yorumlasın benim tabağımı, tamam mı?
Tamam kendi yorumlarını söylüyorum zaten.
Sen söyleme.
Bu benim yorumum değil. Ben senin tabağını yemedim. Ama
O topak vesaire demedi benim tabağıma. Güzel dedi.
siz kıymaları topaklanmış demediniz mi? Ben yanlış mı hatırlıyorum? Evet.
Söyle konuş.
İyi Yeşim, iyi dedim. Aynen öyle dedim.
Ya sana güveniyor
Tamam
Aynen öyle dedim değil.
kadın.
sen güzel yapıyorsun, anladık tamam. Biz yapamıyoruz. Diyorsun, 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 aynısını diyorsun.
Tamam. Sizde sorun yok zaten Türkan Hanım. Siz doğru olanı yapıyorsunuz. Sorun Merve'de. Yap yemeğini, kadın beşi versin.